Yaklaşık 2 saat süren duruşma sonucunda Gençlik Dairesi'nin yapacağı yardım planı çerçevesinde TOPRAK ailesinin bakıcı aileyle bir araya gelip anne ile çocuğunun yakınlaşması sağlanarak en sağlıklı şekilde ileriki dönemlerde çocuğun tekrar aileye verilmesi kararlaştırıldı. Ailenin avukatı Ferah von Namen, bu sonuç bizim için sevindirici. En kısa zamanda Gençlik Dairesi'nin bize göndereceği plan çerçevesinde çalışmalara başlayacağız ve Belinay bebeğin ailesinin yanına dönmesi için çaba sarf edeceğiz dedi. Anne Aynur Topraksa şu an sadece Gençlik Dairesi'nin bizlere ne sunacağını bekliyoruz ifadelerini kullandı.
Ama heyecanlıyız. Ne bekliyor bizi? Ne yapmamız gerek? Bakalım Gençlik Dairesi bize ne sunacak, ne söyleyecek? Bizden beklentileri ne olduğunu inşallah yerine getirmeye çalışacağız da sonuna kadar da savaşacağız. İnşallah Allah'ın izniyle tez zamanda çocuğumuza kavuşuruz.
Baba Fevgi Topraksa çeşitli aşamalardan geçeceğiz. Bugün herhangi bir karar çıkmadı. Bize verilen talimatları yerine getireceğiz dedi.
Belirli aşamalardan geçeceğiz. Bunları da başaracağız Allah'ın izniyle. Ama sonuçta çocuk gelecek yani. Bugün bir karar çıkmadı. Sadece mahkeme seyredecek. Biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Onlar bizimle çalışıyor mu, biz onlarla çalışıyor muyuz? Buna bakacak, buna göre de kararını verecek. Ama çocuğun eve geleceği garanti.